Allah'ım vücudumda tutar hal kalmadı. Ama olsun. İnşallah derdimi anlatabilmişimdir. Ah ah. Hayır olsun. Aa Ayhan Hanımcığım.
Ah Necibeciğim, ben mahvoldum.
Hayırdır inşallah. Buyurun buyurun.
Perişan oldum Necibe.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu Nusret benim canıma kastetti, canıma.
Aman Allah'ım. O nasıl şey?
Ah.
Usta, bir ağrı kesici falan ister misin? Heh, bir sen eksiktin.
Selamun aleyküm enişte. Hayrola enişte? Gemilerin falan mı battı bir yerlerde? Ya hiç sorma, benim de cep telefonumu çaldı şerefsizler. Benim de canım çok sıkkın ya.
Naim, fırını sen kapatırsın evladım. Benim bir yere gitmem lazım.
Enişte, herhangi bir şeye ihtiyacın olursa hiç çekinme, ben buradayım.
Gölge etme, başka ihsan istemem.
Ne oldu?
Bilmiyorum abi.
Babam kesin o hayvanı öldürmüştür.
Of, süper bir çocuk bu ya.
Ay nesi süper anlamış değilim.
Tencere yuvarlandı, kapağını buldu. İkisi de anlaşılmaz laflar edip birbirlerini beğeniyorlar.
Onun yüzünden beni de öldürecek.
Kızım sen de elini niye tutuyorsun?
O tuttu. Sen kim oluyorsun da benim elimi tutuyorsun?
Küçük aptal. Babam doğrayacak seni.
İnanmıyorum, çok yakışıklı ya. Aa, iyiymiş be.
Korkut odunu yakışıklı da ne oluyor?
Babam hepinizi öldürecek.